Merhaba. Dünya üzerinde böyle bir hapishane olduğuna inanmak istemeyeceksiniz. Merdivenlerde, tuvaletlerde ve neredeyse üst üste yatan mahkumların tüyler ürperten görüntülerini görünce şok olacaksınız. Birçok mahkumun içeri girdikten sonra akıl sağlığını kaybettiği iddia edilen bu yerde yaşanılanları izlerken sizler de gözlerinize inanamayacaksınız. Burası Quezon City hapishanesi. Burası ölümün başkenti. Filipin'lerin başkenti Manila'nın kuzeyinde sekiz yüz kişilik inşa edilen bu hapishanede iki bin on dokuz yılında kapanmadan önce yaklaşık olarak beş bin mahkum bulunuyordu. iki binli yıllarda Filipin'de artan nüfusla beraber kontrolden çıkan suç oranları, çeteler ve uyuşturucu tacirleri o kadar artmıştı ki Filipin devleti suçla mücadele büyük operasyonlarla çeteleri ve suç işleyen herkesi etkisiz hale getirmeyi başardı. Fakat o kadar çok suçlunun ve çete üyelerini barındıracak hapishaneleri yoktu. Cumhurbaşkanının emriyle kısa zamanda tüm hapishaneler olması gereken kapasitenin beş kat fazlasına arttırıldı. Bu da mahkumları insanlık dışı koşullarda mahkum edilmesine sebebiyet verdi. Burada kalan mahkumların yaşam şartları o kadar kötüydü ki bir mahkum durumu şu şekilde anlatmıştı. Yemeğin içinde çıkan böceklere ve paslı çivilere aldırış etmiyorduk. Biliyorduk ki o yemeği yemezsek o günü aç geçirecektik. Bir tuvaleti yüz otuz kişinin kullandığını düşünün. Bazı mahkumlar akıllarını kaçırdı. Buradaki hiç kimse sağlıklı düşünemiyor ve kimse iki saatten fazla uyuyamıyor. Çünkü en ufak hareketinizde birini çarpıyorsunuz. Merdivenlerde oturarak uyumaya çalışan mahkumları ve iç içe nefes almaya çalışan insanları görünce durumun ne kadar ciddi olduğunu anlıyorsunuz. Hijyenin olmadığı, mahkumların bakımsız kaldığı bu yerde dizenteri, hepatit B gibi ölümcül hastalıklarla mahkumlar adeta ölüme terk edilmişlerdi. Bu kadar fazla mahkumun olduğu hapishanede insanlık dışı koşullarda yaşamak zorunda bırakılan mahkumlar iki bin dokuz yılında büyük bir isyana kalkıştı. Hapishane yönetimini etkisiz hale getirmeye çalışan mahkumlar gardiyanlar ve askerlerle çatışmaya girmişler. Bu isyan hareketi askerler tarafından bastırılmış ve kontrol altına alınmıştır. Ancak bu isyanın sonucunda ölü ya da yaralı hakkında hapishane yetkilileri hiçbir bilgi vermemiştir. Çıkan isyanda kaç kişinin yaralandığı ya da öldüğü bilinmese de bu isyan sayesinde dünyadan ve basından gelen tepkiler çığ gibi büyümüş, hapishanenin insani koşulları bir nebze olsa düzeltilmeye başlanmıştır. Sonrasında hükümetin daha güvenli, daha büyük, daha kontrol edilebilir hapishane yapımı başlatması ile iki bin on dokuzda bu hapishane boşaltılmıştır. Mahkumlar yeni ve daha insani koşullarda kalabilecekleri hapishanelere sevk edilmişlerdir. Tabi hayat insanı ne getirir bilinmez. Fakat işlenen suçların cezasız kalmaması ve daha güvenli toplumların olması için Mahkum dahi olsanız adaletin ne kadar önemli olduğunu bu hapishane bize bir kez daha gösteriyor. Kanalıma destek olmak isterseniz videolara like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.